Bu bağlantıda özellikle bir türlü başlayamama veya sürekli bir yarım kalan döngü, birçok kez başlamak istemek ama başlayamamak gibi bir enerji alıyorum. Aklınızdaki kişi şu anda sizi nasıl bir enerjide görüyor? Evet, siz artık dönüşmüş olabilirsiniz. Bu süreçte beklerken artık bir tırtılken <laughs> belki geçmişte çok fazla düşük bir enerjideyken karşılaştıysanız kendi kendinize yaralarınızı sarıp dönüştüğünüz bir evreden geçmiş ve iyileşmiş olabilirsiniz. Artık bu, hatta bu durumunuzu sizinle geçmişte aynı durumda olan insanlarla paylaşmak, onlara belki rehberlik etmek gibi bir durumda olabilirsiniz. Evet, başka? Aklınızdaki kişi şu anda sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Gel. Gel. Evet, anda ve öz farkındalık, anda ve öz farkındalık kartı. Burada gerçekten artık ana odaklanmak, bu insanı beklememek gibi bir durumda olabilirsiniz ve gerçekten bir şifa sürecinden geçmiş, bazı kötü durumlardan, kötü hislerden arınmış olabilirsiniz. Burada belki aranıza başka insanlar dahil edildi veya zaten vardı. Bu yüzden hani uzun bir süreçte, uzun bir süre bekleme gibi bir durumda kalmış olabilirsiniz. Bu yüzden artık buradan güç ve cesaret alıp kendinizi uzaklaştırmak gibi bir durumda olabilirsiniz. Yani ben kendi kökleneceğim alanı kendim seçebilirim. İlla da hani bu insanla olmak zorunda değil ve buna güveniyorum. Kendi gücüme inanıyorum gibi bir durumda olabilirsiniz. Ve etrafınıza da böyle bir enerji verirken aslında birçok insanı etkiliyor olabilirsiniz bu gücünüzle. Birçok insana ilham oluyor olabilirsiniz. Evet, peki ne hissediyor size dair? Evet, sizin sınırlarınız var ve artık geçit vermiyorsunuz. Bu sınırlarınıza çok önem vermek ve kendinizi korumaya almış olabilirsiniz. Kendisi de o yüzden bu acaba sınırları aşabilir miyim, aşamaz mıyım, hani reddedilir miyim? Öyle bir kararsızlık içerisinde görünüyor. Peki, kalben ne düşünüyor size dair? Aslında yeni başlangıçlar yapabileceğini biliyor ve hani burada eğer bir başlangıç olursa çok güzel. Hani belki burada bir hani bahar teması var. Çok güzel hani birlikte büyüyebileceğinizi düşünüyor. Belki bu süreçte de hani o insanı büyütmüş olabilirsiniz, beslemiş olabilirsiniz ve ama artık hayatınızdaki kendi yeniliklere odaklandığınız bir süreç olabilir. İlkbahar ayı sizin için önemli olabilir. İlkbaharda önemli gelişmeler için harekete geçmek gibi bir durum var.
Peki, başka neler söylemek ister? Güneş. Yani bazı farkındalıklar edinilmiş, aydınlanmış olabilir bu süreçte ve bazı şeyler de ortaya çıkmış olabilir. Sizi güneş gibi, yani gerçekten kendini ve çevresini aydınlatan, şifalandıran bir enerjide görüyor olabilir. Güzel günlere geleceğine dair de bir umudu var aslında bir yerden, bir şekilde. Böyle bir inanca sahip bu insan. En çok sizin kendi halinizde bu pozitif olan tavrınız onu hem etkiliyor hem korkutuyor. Yani hem çekiyor hem hani yakıyor gibi bir şeyi var ama bu öyle bir ateş ki dönüştürücü bir etkiye sahip diyor. Peki sizin size tavsiye olarak gelmesi gereken mesaj ne olabilir? Yani bu kişiye karşı nasıl bir enerjide olmalısınız? Ne yapmalısınız? Evet, arınmalısınız. Kendinizi, eski negatif duygusal yaralarınızı şifalandırabileceğiniz bir sürece giriyor olabilirsiniz. Ve buraya güzel bir artık kendinizi gerçekten bolluğa, berekete açmak, belki önünüze çıkan fırsatları değerlendirmek gibi bir durumda olabilirsiniz. Uzun süredir yalnız ve duygusal açlık gibi bir durumdan geçtiyseniz bunun artık iyileşmesi ve size destek geleceğine dair de burada bir mesaj var. Daha çok yine işte yeni bağlantılar içine girmek, orada bir toplulukla birlikte iyileşmek gibi bir tema var ve tabii suyla da daha fazla haşır neşir ol diyor bir taraftan size. Suyun o temizleyici, arındırıcı gücünden faydalan, doğayla daha fazla bir arada ol ve hani buradan artık iyileşeceksin. Hani eski yaraların iyileşecek. Yani belki siz zaten evet güneş gibi görüyor sizi. Hani sizin yansıttığınız öyle bir enerji var ama hani içinizi, içsel yaralarınızı tam olarak halledememiş olabilirsiniz. Bunlar için artık yeni fikirler var ve hani umut, yeniden bazı şeylere farkındalık geliştirmek gibi bir durumda olabilirsiniz. Aklındaki kişi şu anda seninle ilgili hangi enerjide? Aklındaki kişi seninle ilgili şu anda nasıl bir enerjide? Aklındaki kişi seninle artık zemini sağlam bir şekilde ilerlemek istiyor. Toprak, istikrar ve sadelikten bahsediyor. Seni aslında çok güvenilir buluyor. Ayakları yere sağlam basan bir insan olabilirsin. Gerçekten birlikte bir ömür sürülebilecek bir insan olarak görüyor seni ve en çok da sadeliğinden hoşlanıyor. Toprakla ilişkilenmen gerekiyor olabilir. Bu ilişkinin şu anda belki çok havada kaldığı bir süreçten geçiyor olabilirsin. Herhangi bir bitiş veya net bir konuşma sağlanmamış olabilir aranızda ama burada senin de bedenen, hani ruhen toprakla ilişkilenmek sana iyi geleceği için bu ilişkiye de biraz istikrar getirecek olabilir. Buna da dikkat çeken bir kart bu.
Çok fazla yani etrafında dikkat çekmeye çabalayan bir tavrın olmayabilir. Sade bir yapın olabilir. Sadelikten hoşlanıyor olabilirsin. Köklü bir aileye sahip olabilirsin. En çok aile bağlarına çok fazla önem veren bir yapın olabilir. Bu gibi durumlar aklındaki kişinin seninle ilgili dikkat ettiği özelliklerin. Devam edelim. Aklındaki kişi seni şu anda hangi enerjide görüyor ve aranızdaki bağlantı ne durumda? Sana karşı bir eyleme geçme isteği var. Ama bu onun için çok da kolay bir şey değil. Bunun için biraz cesarete geçmesi gerekiyor. Aslında seninle bir yola çıksa çok başarılı olacağını düşünüyor ve bir süredir de sabrettiği bir enerjide olmuş olabilir. Yol gözünde büyüyor olabilir ama sonunun çok güzel olduğuna da dair de bir inancı var. Aranızda yani dörtlü vadeden beri bir şeyler belki değişmiş olabilir. Ve bir takım haberleşmeler, belki ortak bağlantılar aracılığıyla böyle senden haber almaya çalışmış olabilir. Ama artık kendisinin bir eyleme geçmesi gerektiğini düşünüyor. Ve bu süreçte de böyle sana karşı olan çekimi çok artmış. Daha böyle tutkulu bir gözle seni gözlemleme durumunda görünüyor. Peki, sana karşı ne hissediyor şu anda? Kalbinde nasıl bir yerdesin? Oracle. Birçok şeyi bitirebilecek bir güçte görüyor seni. Aranızdaki bağlantı hani bitmiş gibi görünse de bu insan hala seni takip ediyor. Bir taraftan serbest bırakmak istemiş. Belki de sen onu kestirip attın. Bu bağlantı hani artık baktığında realde hiçbir şey yok ve bitmiş gibi görünüyor olabilir. Ama bakalım öyle mi? Senden yani şu anda hayranlıkla izleme, gözlemleme ve adım atma enerjisinde. Ama realde bitmiş gibi görünen bir şeyler var. Ama diyor ki bu sadece bir mola şu anda. Ben güce gelmeye çalışıyorum, kendimi iyileştirmeye çalışıyorum, sabrediyorum ve bir şeylerin daha çok farkına varıyorum. Bazı şeyleri yeniden değerlendiriyorum. Askıda, bazı şeyler aranızda askıda. Belki çok keskin sözler geçmiş olabilir aranızda. Net böyle sert bir bitiş cümleleri kullanılmış olabilir. Ama buna da ihtiyacımız vardı diyor, yani ikimizin de iyileşmesi için. Ama ben diyor tekrar bolluk berekete geçeceğimize inanıyorum. Burada yeni başlangıçlar yapacağımızı düşünüyorum. Senin hani beni iyileştireceğini ve benim de sana iyi geleceğimi biliyorum. Aslında burada seninle birlikte yeniden bir şeyleri canlandırma isteği var. Ona heyecan veren bir tarafım var. Onu iyileştiren bir tarafım var ve onunla birlikte olursam eğer hani benim bolluğum bereketim de artacaktır dediği bir durum var. Bakalım başka ne düşünüyor?
Evet, burada bazı yeni başlangıçlar yapılmak istenmişse de geçmişte bunlar olmamış. İlkbahar kartı ters geldi. Yani bu insan zamanında bazı şeyleri fark edememiş olabilir ve bu arada birbirinize zarar vermiş olabilirsiniz. Senin aslında baştaki hevesin, bu istekli halin ve canlılığın onu ne kadar cezbetmişse de burada gerekli adımı atamamış ve bir şeylere yeniden başlayamama gibi bir durum oluşmuş. Tabii bu da senin artık yani burada hevesini çok fazla kırmış olabileceği bir noktada olduğunu gösteriyor. Ama yani şöyle bir hayal kırıklığı var. Onunla bir yuvam olsaydı güzel olurdu. Onunla aynı çatı altında olsaydım ya da geçmişte bu durumda iseniz hani bugünleri özlüyor ve artık hani bunun tekrar olup olamayacağına dair de bir korkusu var. Tamamen kaybettim mi gibi bir süreçte görünüyor. Burada aklınızdaki kişi aslında sadık olduğu bir yer olabilir, bağlı olduğu bir yer olabilir ve sizi burada anıyor olabilir. Veya sizi çok sadakatli, bağlı, güvenilir görüyor olabilir. Bir taraftan onun için böyle yeni bir kapı, yeni bir başlangıç gibi gördüğü bir enerjide sizi. Bakalım, devam edelim. Evet, çok fazla takip ettiği bir süreç olabilir sizi. Çok fazla analiz ediyor, üzerine düşündüğü ve geçmişteki yaşananları artık bir araya getirdiğinde böyle bazı farkındalıklar elde ediyor olabilir. Sanki burada birçok etken tarafından kafası karışmış olabilir ve şimdi bunları artık ayrıştırıyor. Belki çevresinde onu manipüle eden insanlar olabilir, olmuş olabilir ve sizi de aynı şekilde karıştıran bazı insanlar olmuş olabilir. Buradaki tutumlar sanki artık onun gözüne geliyor. Yani buradaki gerçek amaç gibi düşündüğü bir nokta. Peki sana bir mesaj alalım. Sen aklındaki kişiyle ilgili nasıl bir enerji yansıtmalısın? İki kart geldi. Burada arınman gereken konular var. Böyle eski negatif duygular, düşünceler, seni aşağıya çeken her ne olduysa bu ilişkiye dair. Burada belki de uzun bir süre bu insan seni beslemedi duygusal anlamda ve sen soldun. Yani tekrar burada canlılığını kazanman gerekiyor ve pozitif anlamda kendine gerçekten ilgilenmen gerekiyor ve bu susuzluğunu bir şekilde gidermek istiyorsun artık. Yani belki uzun süredir seni duygusal anlamda aç bıraktı. Burada geri dönüşümle alakalı, yani burada yeni başlangıçlar, sana gelecek güzel fırsatlar olacak. Bunları değerlendirebilirsin. İlla bu ilişkiyi düzeltmek istiyorsan da buradaki sorunları parçalara bölmen ve adım adım ilerlemen, hani yavaş yavaş bazı şeyleri çözüme kavuşturman önemli. Belki hani bir anda bir şeyler değişsin, dönüşsün istiyorsun. Ama burada önemli olan sabretmek yine. <laughs> Ne yazık ki Belki uzun süredir sabrettiğin bir enerjidesin ama burada bir şeyler artık dönüşüyor ve sen yenileniyorsun. Artık kendi bahçende yine hani bir bolluk durumuna geçecek olabilirsin. Kendinle alakalı bazı farkındalıkların olacak ve yani çevren de böyle değişecek olabilir. Sana iyi gelecek. Çevreyle biraz daha haşır neşir olmak, sosyalleşmek sana iyi gelecek. Farklı deneyimler, fırsatlar önüne çıkabilir. Bunları değerlendirdiğinde iyileşme enerjin çok yüksek diyor. Evet, açılım bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.